Polaris. Güneş merkezli modelde iddia ettikleri dünya, kendi ekseni etrafında saatte bin mil, güneşin etrafında ise saatte on binlerce mil dönen ve bulunduğu tüm galaksi ile birlikte sonsuz uzayda saatte milyonlarca mil uzağa fırlayan bir toptur. Herkesin açıkça görebileceği gibi gerçekte tarihte hiç kimse bu tür hareketleri duymamış veya ölçmemiştir. Geceden geceye, yıldan yıla, yüzyıllardır diğer tüm sabit yıldızlar kendi göreli takım yıldızlarında sabit kalıp mükemmel daireler çizerken doğrudan dünyanın kuzey kutbu merkezi üzerinde bulunan kutup yıldızı Polaris asla hareket etmez. Timelapse adı verilen zaman atlamalı videolarda görülen hareketsiz bir kutup yıldızının etrafındaki bu tür dairesel yıldız izleri bir ahmağın bile anlayabileceği kadar açık ve net bir şekilde hareket edenin dünya değil, yıldızların kendileri olduğunu kanıtlar. Eğer dünya gerçekten de evrende çok sayıda çelişkili hareketler yapan, eğilen, sallanan, dönen bir uzay topu olsaydı, sadece düzensiz spiral şekilli yıldız izleri görürdünüz ve bir gece gördüğünüz gökyüzünü asla ikinci kez aynı şekilde göremezdiniz. Zaten dünya tüm bu çeşitli teorik hareketleri gerçekten yapıyor olsaydı, takım yıldızlarının var olması da kesinlikle imkansız olurdu. William Carpenter tarafından yazılan Dünyanın Bir Küre Olmadığının Yüz Kanıtı adlı kitabından alıntıdır.
Sağduyunuzla düşünün. Dünya saniyede on dokuz mil hızla hareket ederken neden gözlemciler teleskoplarını kıl payı hareket bile etmemeleri için sağlam taş zeminler üzerine sabitlemeli? Gerçekten de altı milyon, milyon, milyon ton bir topun yuvarlandığını, elipse yakın çizgilerle uçtuğunu, sonsuz uzayda sonsuza kadar fırladığını bilerek, yeryüzünde ise bir top atışının şaşmaz bir doğrulukla aheste aheste gidiyor olduğuna inanıyor olmak. Hem de öyle şaşmaz bir doğrulukla ki bir gözlem evindeki gökbilimcinin granit sütunlar üzerine sabitlenmiş teleskopundan bir kıl genişliğinin binde biri oranında yaptığı hareketindeki ufacık bir değişikliği bile tespit etmesine olanak sağlayacak kadar. Bu mucize diğer mucizelerle karşılaştırıldığında şu ana kadar kayıtlı olan tüm imkansız denilecek olayların bir araya gelmesinden bile daha imkansızdır.
Orta kuzey enlemlerinde tüm yıl boyunca aynı cam pencereden, aynı konumdan, aynı köşeden kuzey yıldızına baktığımızda onu hep görebilmemiz, aklı başında olan her insan için yeryüzünün hiçbir hareket yapmadığının ve dünyanın bir küre olmadığının kanıtıdır.